Başak Burcu Ekim 2025 Ebced Yorumu. OrhancaBilgilenme Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Ebced hesabının kadim bilgileriyle bu ayın burç mesajlarını sizlere sunuyorum. Unutmayın, bunlar fal değildir. Hayatınızda farkındalık ve yön bulmanıza yardımcı olacak rehberliklerdir. Sevgili Başak kardeşim, bu ayın Ebced titreşimi 461. Sana ne söylüyor bu 461? Düzenini kur, geçmiş yüklerini bırak, sabırlı adımlarla ilerle diyor. Gel bu titreşimin diğer konularına bakalım. İlk baktığımız konu aile ve yakınlar. Ebced'de evde düzenleme ve toparlanma isteğin bu ay daha da artabilir. Ufak tefek kırgınlıkları sevgiyle onarmak aile bağlarını güçlendirecek. Uzun zamandır görüşmediğin bir akraba veya dosttan gelecek bir haber moralini yükseltecek. Aile bütçesi veya ortak iş konularında açık konuşmalar yapmak faydalı olacak sevgili kardeşim. İkinci konumuz kariyer ve maddi konulara baktık Ebced'de. İş yerinde detaycı yaklaşımın bu ay takdir toplayacak. Yeni bir görev veya proje önüne gelebilir. Önce planını yap. Sonra harekete geçersin. İş arayan kardeşim, seni de unutmadık. Ayın son haftasında sürpriz bir teklif alabilirsin. Ve maddi konularda risk almadan sabırlı adımlar atmak uzun vadede kazandıracak, işverenler için söylüyorum bunu. Ve aşk ve kısmet konularına da baktık Ebced'de. Bekar ve ayrılmış başaklar, yani evlenip ayrılmış başaklar, onlar da bekar. Geçmişte seni yoran bir ilişkinin izleri hala kalmış olabilir sende. Bu ay kalbini hafiflet, o düşünceleri at. Geçmişten artık günümüze gelmeye çalış. Yeni bir başlangıca hazır ol kardeşim. Ve çocuğu olan Başak kardeşim, evlenmiş ayrılmış çocuğu olan Başak kardeşim, unutma. Senin iç huzurun çocuğunun da güven duygusunu besleyecek.
Ve sevgili bekarlar, sosyal çevrenden veya iş ortamından doğacak bir sohbet kalbinde kıpırtı kıpırtı yaratabilir. Yeni bir heyecan kapıda. Eğer kendinizi geçmişle sınırlandırmazsanız, çünkü geçmişi düşünerek hep kısmetinizi kendiniz kapatıyorsunuz. O sebeple geçmişle bağınızı, çünkü kapınızda kısmetiniz hazır sevgili kardeşim. Gelelim evli veya ilişkisi olan başaklar, yani sevgilisi olan başaklar. Partnerinle gelecek planlarını paylaşmak için uygun bir dönemdesin. Bu sevgilisi olan için, evliler için. Evlenme konusunda bazı konular açabilirsiniz. Veya ilişkinizin nereye gittiğini konuşabilirsiniz. Evliler de dahil buna. Yani bazı şeyleri oturtmak isteyeceksiniz. Aranızdaki ilişki içindeki bazı şeyleri. Küçük alınganlıklar büyütmek yerine sevgi dolu bir cümleyle o karşı tarafı yumuşat. Alıngan olma. Özellikle Ekim ayında. Ortak bir aktivite bulun. Spor olsun, başka şey olsun. Kısa seyahatler olsun. Bunlar sizin ilişkinize tazelik getirecek. Yenilik getirecek. Birbirinizi daha iyi tanıyacaksınız. Sağlığa da artık 2-3 aydır bakıyoruz. Bu ay sindirim sistemi ve stresle ilgili konulara dikkat etmek gerekecek. Düzenli beslenme ve kısa yürüyüşler enerjini dengeleyecek sevgili kardeşim. Uyku düzenine özen göster. Küçük yorgunlukları ihmal etme. Basit nefes egzersizleri zihnini toparlayacak. Kendini zinde tutmaya çalış sevgili dostum Ekim ayında. Ve sizin çocuklarınızla ve çocuklarınızın gelecekleriyle ilgili bakım da yaptım Ebced'de. Çocuğu olan Başak kardeşim, bu ay onlara göstereceğin küçük bir destek çocuğunuza büyük motivasyon olacak onlar için. Bu yaşı kaç olursa olsun. Geleceğe dair planlarında büyük risklerden kaçının çocuklarınızın. Yani ufak ufak başlayın önce aşılamaya veya bu konuları konuşmaya. Sabırlı ve adım adım ilerlemek sana güven verecek, çocuğunuza da güven verecek. Ve detaycı da olmayın çocuklarınıza karşı.
Her ay verdiğimiz gibi şanslı günler 8, 15, 23, 29 Ekim. Bunlar sizin şanslı günleriniz. Bugünlerde önemli girişimlerinizi bugüne denk getirmeye çalışın. Şanslı sayılar 4, 6, 1, 8. Bu ay değişiklik yaptık. Size ait şans getirecek renk belirledik. Toprak tonları ve mavi. Kıyafetlerinizin bir kenarında, florunuzda veya bilekliğinizde bu renkleri taşırsanız size bu ay şans getirecek. Lafın özüne geldik. Başak kardeşim, bu ay hayat sana diyor ki düzen, sabır ve sevgi en güçlü silahların olacak. Evde ve işte yapacağın küçük düzenlemeler ruhunu hafifletecek. Aile içinde sevgi dolu bir yaklaşım eski kırgınlıkları eritecek. Bekar veya ayrılmışsan geçmişin yükünü artık taşımak zorunda değilsin sevgili kardeşim. Kalbini hafiflettiğinde yeni yollar açılacak. Çünkü kısmetini kendin kapatıyorsun. Ürkme. İnsanlara yaklaş. Maddi konularda planlı hareket ettiğinde geleceğin için sağlam bir temel kuruyor olacaksın. Sağlığına dikkat edecek ve küçük mutluluklara odaklanarak enerjini yüksek tutacaksın sevgili dostum. Bu ayın sonunda sabırlıydım, sevgimi eksik etmedim ve hayatımı güzelleştirdim diyeceksin. İçindeki titiz ama sevgi dolu ruh seni ve sevdiklerini güçlendirecek. Sevgili dostlarım, bu yorumları hazırlamak için gerçekten ama gerçekten çok emek veriyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve görüşlerinizi yorumlara paylaşmayı unutmayın. Böylece YouTube bu videoları daha fazla kişiye gösteriyor ve biz de birlikte büyüyerek daha çok gönüle dokunabiliriz sevgili kardeşlerim. Desteğiniz benim için gerçekten çok değerli. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve mutlu kalın sevgili kardeşlerim.